Terk edilmiş malikanenin sırrı. Kasabanın yamacında, çam ormanının derinliklerinde yıllardır terk edilmiş bir malikane duruyordu. Etrafı çitlerle çevrili, pencereleri kırık, çatısı çökmüş bu yapı, hakkında anlatılan korkunç hikayelerle nam salmıştı. Çocukluğumdan beri bu malikaneye yaklaşmak bile cesaret edemezdim. Ancak bir gece arkadaşlarımın kışkırtmasıyla o lanetli eve girmeye karar verdik. İçeri girdiğimizde ağır bayat bir hava çarptı yüzümüze. Toz ve küf kokusu genzimi yakarken fenerlerimizin zayıf ışıkları, duvarlardaki yıpranmış tabloları, örtülerle kaplı mobilyaları ve boş şömineleri aydınlatıyordu. Her adımımızda tahtalar gıcırdıyor, sanki evin kendisi nefes alıyormuş gibi geliyordu. Bir süre sonra grubun en cesuru olduğunu iddia eden Can, merdivenlerden yukarı çıkmaya karar verdi. Biz de tereddütle onu takip ettik. Üst katta her kapıdan içeri süzülen soğuk bir hava vardı. Koridorun sonunda diğerlerine göre daha büyük ve gösterişli görünen bir odaya girdik. Ortada tozlu bir piyanoyla karşılaştık. Arkadaşımız Ayşe piyanoya dokunmak isterken birden tuşlar kendi kendine çalmaya başladı. Melodi ürkütücü ve hüzünlüydü. Hepimiz donup kalmıştık. O an Ayşe'nin elini tutan görünmez bir şey hissettim. Elini çekmek istedi ama nafileydi. Sanki bir güç onu piyanoya yapıştırıyordu. Çığlık attı, sesi yankılandı koridorda. Panikle geri çekilirken odanın diğer ucunda duran eski bir aynaya çarptım. Ayna yere düştü ve parçalandı. O anda aynanın içinde soluk, gözleri oyuk bir kadın silüeti belirdi. Bize doğru uzanan kemikli elleriyle fısıldıyordu. "Gitmeyin, kalın, sonsuza dek benimle kalın." Ayşe'nin çığlıkları daha da şiddetlendi. Geri dönüp baktığımda kadının silüetinin Ayşe'nin bedenine girdiğini gördüm. Ayşe'nin gözleri bembeyaz oldu. Yüzünde tuhaf bir ifade belirdi. Yavaşça bize doğru dönerek o kadının sesiyle konuşmaya başladı. "Bu evden kaçış yok. Hepiniz benim olacaksınız." Hepimiz çığlık çığlığa merdivenlere koştuk. Can, kapıya ulaşmaya çalışırken görünmez bir güç onu kapıdan geri çekti ve duvara çarptı. Bir başkası, Koray, pencereden atlamaya çalıştı ama camlar tuzla buz olurken dışarı atılamadı. Sanki evin kendisi bizi içeride tutmak için bir şeyler yapıyordu. O an evin her yerinden fısıltılar yükseldi. Duvarlar titremeye başladı. Sanki evin ruhu uyanmıştı ve öfkeyle üzerimize geliyordu. Panik içinde bir çıkış yolu ararken mutfağa giden eski, paslı bir kapı gördüm. Son bir umutla oraya koştum ve kapıyı açtım. İçerisi zifiri karanlıktı. Arkadaşlarımdan gelen çığlıklar duyuluyordu. Arkama bile bakmadan o karanlığa daldım ve koşmaya başladım.
Dışarı çıktığımda ormanın derinliklerindeydim. Nefes nefese, kalbim göğsümden fırlayacak gibi koşuyordum. Geriye dönüp baktığımda malikanenin pencerelerinden süzülen soluk ışıkları gördüm. Ve o ışıkların içinde Ayşe'nin, Can'ın ve Koray'ın gölgeleri belirmişti. Bana el sallıyorlardı ama yüzlerinde korkunç bir ifade vardı. Sonsuza dek o malikanenin ruhları olarak kalacaklarını biliyordum. O günden sonra o ormana bir daha asla yaklaşmadım. O malikanenin sırrı sonsuza dek içimde bir kabus olarak kaldı.